BİTLO kripto para platformu sunar.
BİTLO SeninDevrin Bitlo.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar. Artık Ekim ayının son işlem günündeyiz ve haftanın son işlem günündeyiz. Ekim ayı genel itibariyle küresel piyasalar için, yurt içi piyasalar için oldukça stresli, belirsiz, gergin bir ayı geride bırakıyoruz. Ancak Kasım ayı için çok da umutsuz değilim, yani kötümser değilim. Özellikle Kasım ayında iyimser bir tabloyla karşı karşıya kalabiliriz. En azından piyasa açısından. Şu andaki koşullar onu gösteriyor. Hem içeride hem dışarıda biraz daha pozitif bir dinlenme esme olası olabilir diye düşünüyorum. Bu hafta hem yurt dışı hem yurt içi piyasalarda oldukça yoğun bir haftayı geride bırakıyoruz. Amerika Merkez Bankası FED çarşamba akşamı saat 21'de faiz kararını açıkladı. Piyasaların genel beklentisi doğrultusunda 25 baz puanlık faiz indirimi yaptı. Ve Aralık ayında Amerika Merkez Bankası Fed'in tekrar bir faiz toplantısı var. Ancak ben pas geçme olasılığını güçlü görüyorum ve bu yıl sonuna kadar beklediğimiz malum Amerika Merkez Bankası Fed'in yıl sonuna kadar iki kez faiz indirme olasılığından bahsetmiştik. Ajandamızda bu şekilde yazıyordu. Ve ikincisi gerçekleşti. Artık yılı bu şekilde tamamlayabiliriz. Ancak Amerika Merkez Bankası Fed 2026 yılında yine diğer videolarımda da sık sık ifade ettiğim gibi ve ajandamızda olduğu gibi en az 5 kez faiz indirimiyle karşı karşıya kalabiliriz diye düşünüyorum. Yani bu düşüncemizde şu anda bir revize yok. Beklentimiz bu şekilde devam ediyor. FED Başkanı Powell'ın açıklaması vardı. Yine FED faiz kararından sonra 21.30'da. Güvercin tonla bir açıklama yaptı. Yani biraz daha temkinli bir açıklama yaptı. Hükümet malum orada yine kapalı. Ekonomik verilere atıfta bulunarak ekonomik veriler ulaşamıyoruz dedi. Ancak Trump yine arkasından sosyal medya hesabından bombardımanı yine sürdürdü. Zaten birkaç ay sonra görevden alacağım diye açıklamalar yaptı. Artık görev süresi dolmasını bekleyecek mi, görevden alacak mı? Bakalım hep beraber göreceğiz. Görev süresi dolsa dahi geçmişe dair belki bir kamu davası açabilir. Yani sonuçta Powell'ı elini kolunu sallayarak yollayacak bir ihtimal şu anda benim için yok. Ama görevden alma olasılığını hala güçlü gördüğümü söyleyebilirim.
Perşembe günü sabah saatlerinde, Türkiye saatleriyle sabah saatlerinde Amerikan Başkanı Donald Trump'la Çin Devlet Başkanı Xi'nin görüşmesi vardı. Malum küresel piyasalarda Amerika-Çin ticaret savaşları ile alakalı gerginlikler hep ayyuka çıkmıştı, hep belirsizlikler vardı. Sonuç itibariyle bu görüşme gerçekleşti. Amerika %57 gümrük vergisini %47'ye kadar düşürdü. Çin de iyi niyet göstergesinde soya fasulyesi almasını taahhüt etti ve alımlarını başlayacak. Bu görüşme olumlu geçti. Zaten sosyal medya hesabından bu görüşmenin olumlu geçeceğine dair açıklamam vardı. Herhangi bir sürprizle karşılaşmadık. Trump yine bu görüşmenin ardından bir açıklama yaptı. Nisan ayında ben Çin'e gideceğim dedi. Tekrar Nisan ayına kadar 6 aylık bir süreç olduğu için 6 ayda birçok açıklamalar, gerginlikler göreceğiz şüphesiz. O görüşme gerçekleşecek mi falan onu zamanı geldiği zaman hep beraber göreceğiz. Ama Çin-Amerikan ticaret savaşlarında bir yumuşama, bir durağanlık şahsen beklemiyorum. Böyle ufak ufak görüşmeler devam edecek ama tamamen biteceğini şahsen düşünmüyorum. Bu küresel piyasalar için yine masada durmaya devam edecek ve her fırsatta burayla oynamaya devam edecekler. Ama Çin'in 2026 yılında karizmasını çizecek veya Çin'i dünyada hedef olarak gösterecek önemli bir gelişme olacak. Evet, Çin dünya ekonomilerinde, dünya piyasalarında güç olarak pastadan büyük bir pay almaya devam ediyor ve gümbür gümbür ticari anlamda gelmeye devam ediyorlar. Ancak Doğu Türkistan'a, Uygur Türklerine karşı 2026 yılında bir saldırı başlatabilir. Bu sefer Orta Doğu'daki katliamın adresi Gazze değil, Uygur Türkleri olur. O yüzden Çin'in bu tarafta başlatmış olduğu saldırıları 2026 yılında yakından takip etmeye devam edeceğim. Yine önümüzdeki ay, ayın 28-29 Kasım tarihinde Papa'nın İznik ziyareti var. Bu İznik ziyareti bütün dünya için önemli. Oradaki vereceği mesajlar önemli. Özellikle bölgenin hac yapılan bir bölge olarak burası değerlendirilebilir. Ama Kasım ayında Türkiye'nin dünya genelinde biraz daha konuşulacağı bir süreçte bizi bekliyor. Ama genel kapsama baktığımız zaman Kasım ayında özellikle finansal piyasalarda veya ekonomilerde olumsuz bir gelişme olacağını ben şahsen tahmin etmiyorum. 31 Ekim saatlerimiz 14.30. Borsa İstanbul Yüz Endeksi 10.972 puan seviyesinde şu an itibariyle. %1.24'lük artış var ve Kasım ayı için yine 11.800 hedefim geçerliliğini korumakta. Her ne kadar borsada istediğimiz performansı görmesek de endeks bazında yine yavaş da olsa bu tepki alımları ile birlikte yukarı yönlü hareketlerine devam edebilir. Ancak her ne kadar 11.800 puan seviyesiyle alakalı beklentim, öngörüm olsa da endeks tarafında diğer yatırım araçlarına kıyasla çok aman aman bir getiri olacağını tahmin etmiyorum. Ama Muhtemeldir Kasım ayında işte o psikolojik direnç seviyesi bir yıl önce test edilen 11.300 puan seviyesinin üzeri yukarı yönlü kırıldıkça bütün ekonomi kanallarında veya sosyal medyada bakın gördünüz mü borsa coştu gidiyor 11.800 falan diye böyle yorumlar, manşetler, yazılar görebilirsiniz. Ama getiri kısmını ayrı bir şekilde yorumlamak lazım. Getiri tarafında aman aman bir getiri olacağını tahmin etmiyorum. Birçok arkadaşımız borsa tarafına zarar etti veya bekleme maliyetleri var ve ciddi anlamda da bekleme zararı oluşmaya devam ediyor. Ama yine borsa tarafında işte 11.800 puan seviyesi hedef konumunda olduğu için buralar görülünce karşısındaki hangi enstrüman ucuz kalmışsa bu tarafı değerlendirebilir Kasım ayında. Biraz sonra değineceğim hangi enstrümanlar ucuz olabilir diye. Dolar kuru Ekim ayının son işlem günündeyiz ve son haftanın işlem günündeyiz. Yine dolar TL kuru 42 lira seviyesinden haftayı tamamlıyor. Yani resmi kur tarafında artık 42 lira seviyesine yerleşen bir kur var. Bizim için sürpriz değil. Yani önemli bir gelişme de değil. Zaten 42 lira seviyesine yerleşeceğini daha önceki videolarımızda sık sık ifade etmiştik. Yine 43.80-45 aralığında yıl sonu kapanış rakamımızla alakalı öngörümüzde bir revize yok. Yine beklemeye devam ediyoruz. Ama doları tabii ki bir yatırım aracı olarak görmüyoruz. Dolar neden önemli? İhracat yapanlar, dövizle ticaret yapanlar için bu taraftaki yukarı yönlü hareketler önemli. Düşüş yönlü beklentimiz yok. Yine bu hafta boyunca Euro dolar paritesinde 1.16 seviyesinin altındaki bütün rakamları alım fırsatı olarak değerlendireceğimizi ifade etmiştim. Euro dolar paritesi şu anda 1.1565 seviyesinde, oldukça ucuz benim paramla ve hedef seviyesi olarak 2026 yılının ilk çeyreğinde 1.20, 1.21, 1.22 seviyeleri var parite tarafında. Dolayısıyla dövizle ticaret yapan, euro ile işi olan veya euroya ihtiyacı olan arkadaşlarımızın bilgisi olsun. Euro oldukça dolara kıyasla ucuz kaldı. Parite nedenli. Ben parite tarafında yine hedefim 1.22 seviyesi olduğu için bu seviyelerin alım için uygun olduğunu düşünüyorum. Ve benim nazarımda alım fırsatı veriyor. 1.16 seviyesinin altındaki hiçbir rakam benim nazarımda kalıcı olmayacaktır. Ve yükseliş yönü beklentim devam ettiği için bugün ve dün mesela yine euro alınabilir bir trendten geçiyor. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı. Başkan Lagarde'ın açıklamaları vardı. Ve dolayısıyla euro dolar paritesi hızlı bir geri çekilmeyle aslında orta ve uzun vadeli yatırımcılara bir fırsat verdiğini söyleyebilirim. Avro TL kuru 48 lira 67 kuruş seviyesinde. O da ucuz kaldı. İlk fırsatta yine 49 devamında 50 lira seviyesine yerleşecek bir kur atağı beklediğimiz tekrar ifade etmek isterim. Bu yıl beklentim zaten 50-55 lira aralığında bir kapanış bu tarafta bir revizemiz söz konusu değil. Yine Avro TL kuru TL ile Euro'ya ihtiyacı olan arkadaşlarımızın bilgisi olsun. Euro tarafında herhangi bir düşüş beklentimizin olmadığını söyleyebilirim.
Uluslararası piyasalarda ons altın 4005 dolar seviyesinde şu an itibariyle. Malum salı günü 3885 dolar seviyesine kadar sert bir şekilde geriledi. İki haftadır bu düşüş trendi devam ediyor. En sonunda bu altın tarafındaki manipülasyon balonunu patlattılar. İyi ki sabırlı arkadaşlarımız var. İyi ki düşüşleri bekleyen arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımız, o panik alımlarını yapmayan arkadaşlarımız, sabırlı arkadaşlarımız yine düşükten fiyatları görme olasılığını gördü. Tabii ons altın 3885 dolar seviyesine kadar gerileyince yine sosyal medya hesabından devreye girdim. Arkadaşlar akşam video çekeceğim ama görmedim, duymadım, bilemeyenler bilgisi olsun. Tekrar FED sonrası tepki yükselişi gelir diye uyarım vardı. FED öncesi 4030 dolara kadar yükseldi. Ondan sonra 3965 dolara kadar sarktı. Şimdi bugün yine 4000 dolar seviyesinin üzerinde ama sabah saatlerinde 4046 dolar seviyesine kadar yükseldiğini gördük. Yani 3885 dolar seviyesinden kısa vade için bu trendi değerlendiren arkadaşlarımız FED sonrası 4046 dolar seviyesini gördü. Her ne kadar 4000 dolar seviyesinin üzerinde olsak da ben tekrar aşağı yönlü trendin Kasım ayında devamını bekliyorum. Ana trende odaklandım ve ana trend noktası da güçlü destek seviyesi olarak da 3800 dolar seviyesini söyleyebilirim. Ama yine diğer videolarımda ifade ettiğim gibi mesela 3885 dolar seviyesi %50 almak isteyen alabilir. Tekrar geri sarktığı zaman diğer %50'sini alır. 2026 yılının hazırlığını yapar. Ama Kasım ayı içerisinde yine yorumlayacağız. Bu düşüşler kalıcı olacak mı? 3800 dolar seviyesi aşağı yönlü kırılacak mı? Bunu Kasım ayında hep beraber göreceğiz. Şimdiden bir manipülasyon fiyatlamasının içerisinde olduğumuz için yine yıl sonuna kadar bu manipülasyon fiyatlaması devam edeceği için şimdiden bir şey söylemek imkansız ve yalan olur. Dolayısıyla zamana göre, şartlara göre yorumlayacağız ama kabaca yine 3800 dolar seviyesiyle alakalı öngörümün devam ettiğini söyleyebilirim. Tabii ki bu geri çekilmeler kalıcı olmayacaktır. Yine 2026 yılında yükseliş yönlü beklentimiz yine devam edecektir. Ancak kısa vadeli düşüşleri bir fırsat olarak değerlendireceğiz. Şu anda o seviyeye biraz uzak bir mesafedeyiz. 4000 dolar seviyesi. 200 dolarlık bir alan var aşağıda. 4282 dolar seviyesinden 3885 dolar seviyesine kadar gerilemesi ciddi bir gerileme. 474-475 dolar civarında bir gerilemeden bahsediyoruz. Hatta bir haftalık süreç içerisinde sert bir şekilde geriledi. Ama yine bu gerilemenin ben Kasım ayı içerisinde devamını beklerim. Ons altın tarafındaki gerilemeyle birlikte gram altın TL fiyatı yine kapalı çarşı piyasasında Geriledi. Salı günü 5557 lira seviyesine kadar gerileyen fiziki altın şu an yine kapalı çarşı piyasasında 5645 lira seviyesinde. Malum biz yine TL üzerinden işlem yapmadığımız için, gram altını takip etmediğimiz için, ons altını takip ettiğimiz için ve ons altın üzerinden sürekli işlem yaptığımız için gram altın TL fiyatını çok da umursamıyoruz aslında. Ama yine gram altın TL fiyatını takip eden arkadaşlarımız olabilir. Yine 6282 lira seviyesindeydi gram altın TL fiyatı. 5557 lira seviyesine kadar salı günü geriledi. Bunu yine sosyal medya hesabından paylaştım. 5500-6000 lira aralığında oyalanan bir gram altın göreceğiz. Şu anda 5645 lira seviyesinde. Yine ons altındaki gerileme ile birlikte 5500 lira seviyesini destek seviyesi olarak takip edeceğiz. Ancak gram altın yatırımcısı olan arkadaşlarımızın şuna dikkat etmesi lazım. Artık gözünüz kulağınız ons altında olmalı. Ons altın ne zaman ki 3800 dolar seviyesinde, o gün karşısındaki gram altın TL fiyatı kaça tekabül ediyorsa oradan gram altınlarınızı alabilirsiniz. Burada bel kemiği ons altın. Yani gram altın almak isteyen yatırımcısı ons altını takip edecek. Ons altın ne zaman ki 3800 dolar seviyesini gördü, karşısındaki gram altınla ilgili tasarruflarını değerlendirebilir. Ama yine zamanı gelince tabii ki yorumlayacağız. 6282 lira seviyesinden 5557 lira seviyesine kadar gerilemesi büyük bir düşüşün göstergesi oldu. Orada manipülasyon balonunu bir şekilde patlatmış oldular kıymetli arkadaşlar. Gümüş tarafında pozisyonumuzu kapattık. Malum yine bu hafta içerisinde gümüşün ons ve gram fiyatında teknik olarak destek seviyeleri vardı ve bunu kademeli olarak alım yaptık. Mesela ons gümüş tarafında 49 dolar seviyesinden %50, 47 dolar seviyesinden %25, 45 dolar seviyesinden diğer %25'imizi almak suretiyle bu işi bitirdik. Çünkü rasyo burada riskli. Yine sosyal medya hesaplarımdan paylaştım. Yine sosyal medya hesaplarımdaki görüntüyü ekranlarda şu anda görüyorsunuz. 45 dolar değil ama 45,5 dolar seviyesine kadar, 45,57 dolar seviyesine kadar geriledi. Burada pozisyonumuzu kapattık. Şu anda uluslararası piyasalarda gümüşün ons fiyatı 49 dolar seviyesinde. Gram tarafında da 66 lira 25 kuruş seviyesi var. Burada da 65 lira seviyesine kadar gerileyen bir geri çekilmeyi gördük. Daha da aşağısına sarktı. Buraları alım fırsatı olarak arkadaşlar değerlendirdi. Bence iyi yaptı. En azından 62 lira seviyesine kadar geri çekilmişti. En azından 74 liradan uyarılara dikkate alan arkadaşlar alım yapmadı. En azından 54 dolar seviyesinden uyarılara dikkate alan arkadaşlarımız 74 liradan Uyarıları dikkate alan arkadaşlar alım yapmadı. En azından 54 dolar seviyesinden uyarıları dikkate alan arkadaşlarımız alım yapmadı. Bence burada iyi bir karar verdiğini tekrar görüyoruz. Brent petrolün varil fiyatı 64.11 dolar seviyesinde. Burada gözümüz kulağımız Rusya-Ukrayna savaşında olacak. Buradan gelebilecek bir haber akışıyla birlikte, barış haberiyle birlikte tekrar 60 dolar seviyesinin altına sarkmalar yaşanabilir. Bakalım yıl sonuna kadar Rusya-Ukrayna tarafından bir barış haberi gelecek mi? Ben bekliyorum. Yani bu yıl sonuna kadar olmasa bile olursa süper olur. En azından emtia fiyatlarındaki sert düşüşler için. Eğer olmazsa 2026 yılında mutlaka ben Rusya-Ukrayna tarafından bir haber akışı bekliyorum barış haberiyle alakalı. Ama bu yıl sonuna kadar olursa muhteşem olur. Bu sefer altın ve gümüş fiyatlarında sert düşüşler kaçınılmaz olur. En azından altın borcu olanlar, altın alım için fırsat kollayanlar, en azından altın borcu olanlar da bu fırsatı iyi bir şekilde değerlendirmiş olur. Tabii böyle bir haber akışı gelince de haliyle Brent petrolün varil fiyatı 60 dolar seviyesinin altına sarkar. Muhtemelen 58, 56, 55 dolar seviyeleri aşağıda destek konumunda olmaya yine devam edebilir. Gelelim kripto para piyasasında Bitcoin 109.580 dolar seviyesinde şu anda %1.84'lük bir artış var. Dolar mı Bitcoin mi? Bitcoin. Altın mı Bitcoin mi? Bitcoin. Gümüş mü Bitcoin mi? Sorusunun cevabı bende yine Bitcoin. Yani Euro ikinci sırada, Bitcoin birinci sırada. Yine ben kripto para piyasasında yıl sonuna kadar rally beklentim devam ettiği için ki kişisel olarak 111.000, devamında 111.800 dolar seviyesinden iki kademe alım yaptım zaten biliyorsunuz. Ben burada sessizce, sakince beklemeye devam ediyorum. Yine Bitcoin tarafında yıl sonuna kadar 120.000 dolar seviyesinin üzerinde 127.500 dolar direncini yine yakından takip etmeyi sürdüreceğim. Genel hatlarıyla ben Bitcoin tarafını önemsiyorum ve Bitcoin tarafında da pozitif beklentim yine devam ediyor. Genel kurul açıklaması var. Resmi gazetede yayımlandı. Artık elektrik tüketiminde yıllık 4000 kW üzeri tüketen arkadaşlarımıza artık önceki limit 5000'di biliyorsunuz. Bu devlet desteği vardı. O kalktı. Yani bu ne demek oluyor? Artık faturanız kabaca 984 TL'nin üzerinde geliyorsa bu teşviklerden, desteklerden, devlet desteğinden faydalanamayacaksınız. 984 TL üzerindeki faturalarda devlet desteği bu sefer kalkmış oldu. Ona göre elektrik tarafındaki tüketimlerinizi veya tasarruflarınızı gözden geçirirsiniz. Yine malum sosyal konut projeleriyle ilgili açıklamalar geldi, detaylar geldi. 11. ayın ilk haftasında ayın 10'unda kurallar, başvurular başlıyor. 2026 yılının ilk çeyreğinde kurallar çekilecek. 18 yaşını doldurmuş Bütün vatandaşlarımız burada üzerinde ev olmamak şartıyla müracaat edebilecekler. İlk kura giriş, yani bu sosyal konut projelerine katılma bedelini 5.000 lira olarak belirlediler. Katılım bedeli 5.000 lira. Kuradan çıkmazsa 5.000 liranızı geri alıyorsunuz. Bu sürecin tarihleri de belirlendi. Bunun da görsellerini ekranda şu anda paylaşıyorum. Yine sosyal konut projelerinden faydalanmak isteyen ve bu süreci yakından takip eden arkadaşlarımızın yakından bu tarihleri kendileri not alırsa iyi olur kıymetli arkadaşlar. Piyasalara dair, ekonomiye dair anlatacaklarım bu kadar. Ola ki kafanıza takılan, aklınıza takılan bir şey olur. Aşağıda yine eksperinin linkini bıraktım. Beraber istişareler yapabiliriz. Bu tarafta bana ulaşabilirsiniz. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. İyi hafta sonları dilerim. Hoşça kalın.
BİTLO kripto para platformu sundu.
BİTLO SeninDevrin Bitlo.